Hey, geldin yanıma bay bay parlay. Pıtırımı koluma pırlantay. Pıtırımı kolum pırlantalar. Oh yeah, pırlantalar. Kızım yersiz yersiz sen ne mi yersizsin bebeğim. Arkanlar benim bildiğim dolandırmışsın haber vereyim. Ne yapılır bu puruku? Deri bu turuldu. Tak takım tutuldu. Orada bir tane araba mı durdu? Aynen kanka bulurdu. Kutadı gorul duruldu. Senin yanında duruldu. Akıkan kanı bulurdu. Wow, unutuldu o güzel gözlerin. Wow, vuruldu o güzel ben. Wow, vuruldu. Tut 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 tut. Wow, duruldu. Yerli yersiz bu tarttım yersiz sen bebeğim çok bellisin ay tattım belli nay. Wow, şey bir bay dolduma geri van. Bende var çok çok fan. Uçuyorum buradan. Yeah. Oh. Uçuyorum buradan tek katay. Pıtırımı kollar fenni fire. Pıtırımı kollar herkes var. Çok hızlıyım. Anamla kanamla. Benim arabam var rap. Aynen kanka bep. Aynen kola bep. Aynen bep. Uçurum galava fal. Beni de ara ara vay. Beni uçuyorum galava gay. Önümde yersiz mersiz o ay. Bu tenimi kolamadan herkes boy. Bu tenimi kolamadan herkes oy. Seni de bulanlar herkes boy. Aynen kanka yersiz oy. Yeah. Başlantı bu yeni bir kırlangıç. Evlileri kırlangıç bir kona kırlangıç. Başlangıç bu yeni bir başlangıç. Sanki bir kırlangıç. Kırlangıç. Başlangıç bu yeni bir başlangıç. Sanki bir tane kırlangıç. Çok yaralanmış bebesi çok akıllıymış değil mi? Çok akıllıymış. Hırsız yersin, bolu bir yersin, benim kalın aynen ballı yersin. Tutuna bir kola batarak dersin, çok çok akıllı dersin. Aşağına bir kola batarak annen derdim, matematik aynen ben aldın nereden? 90 almışsın aferin. Sana da aferin. Yerli yersin. Yersiz yersiz. Yerli yersiz uçuyorsun buradan geliyorum var bir tane geliyorum yanına şimdi van. Neri bir adamı kendime de fan van. Bende var çok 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 fan var. Acele bir kulaları geldi traval acele bir kulaları herkes traval. Bu tane bir kulaları herkes traval. Wow sanki traval. Sanki canavar rejinim gibi ipiraplar sanki ara dar acıdığımız son ki gadar. Yani yersiz sanki vampir.
Sanki deli. Deli değil mi? Değil değil ama kaygan zemin. Deli değil mi? Değil değil ama kaygan zemin. Deli değil mi? Değil değil ama kaygan zemin. Kana gittim tersi versiyon wow. Laga luga agalar peşin. Deli değil mi? Değil değil ama kaygan zemin. Mekana gittim tersi versiyon wow. Yakaladım seni orada, delik deşik ettim seni. <laughs> Aynen kanka, çok deliyiz değil mi? Sen de geldin yanıma. Ecelerim bir yandan geldin aga planlar. Wow, vay agalara, Dere Bolamet vay agalara, selam olsun vay babalara, bir geceden ay karalara, Vuh, hakikaten Kanadalara. Ey.